Bu tür kafa travmalarında ağır çarpmalarda çok sık gördüğümüz bir şeydir. Hasta bazen bir yıl, bazen birkaç gün, bazen de yıllarca hafıza kaybı yaşayabilir. Şu anda başka bir hasar görünmüyor MR'ında. Yeni bir şok yaşamaması çok önemli.
Ayşe.
Ben Hande'yi merak ettim. Duramadım. Nasıl oldu? Doktor bir şey söyledi mi?
Vallahi kırığı çıkığı yok çok şükür. Ama doktoru geçici hafıza kaybı yaşadığını söyledi. Hala evleneceğimizi sanıyor. Resmen düğünden 3 gün öncesine uyandı biliyor musun?
Ah ya. Yaşadığı onca acıya rağmen o günü hatırlıyor demek ki. Keşke hepimiz o günlere dönebilsek.
Hoş geldin anne.
Hoş bulduk. Ortalık yerde bu kızla görünmen doğru mu Ferit?
Anne yapma lütfen.
Boş ver Ferit. Kimseye bir şey anlatacak durumda değilim ben. Gidiyorum zaten.
Hoş geldin Azade.
Zümrüt.
Söylediklerini duydum. Sen merak etme. İnsanlar Ayşe'nin masum olduğunu öğrendiğinde herkes her şeyi unutacak. Ayşe çok iyi bir insan. O olmasaydı Hande hayatta olmayabilirdi. Benim kızımın hayatını kurtardı sağ olsun.
Sen Allah'ın şanslı kuluymuşsun Zümrüt. Bu kız yüzünden neredeyse benim oğlum ölüyordu.
Anne tamam lütfen yapma artık.
Azade Hanım, ben kendimi anlatmaktan yoruldum. Burayı Ferit'i görmeye gelmedim. Hande'nin durumunu merak ettiğim için geldim. Şükürler olsun, uyanmış. Tekrardan geçmiş olsun Zümrüt Hanım.
Sağ ol kızım.
Hoşça kalın.
Zümrüt, nasıl Hande'nin durumu?
İyi değil Azade, iyi değil. Hiçbir şey hatırlamıyor. Ne kendine ne yaptığını biliyor, ne yaşadıklarını. Bilmiyorum işte.
Üzülme canım. Hande güçlü kızdır. Kendini çabuk toparlar. Hayatta ya. Önemli olan bu.
Şükürler olsun canım. Hadi gel.
Kalp Yarası ATV'de.